Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size kahramanlarla ilgili bir video çekmek istedim. O yüzden girdim ee, tekrar kayda. Ee, şimdi biz e, kahraman düzeni olarak Yuna Yuna Odin kullanıyoruz. Ee, bunun sebebi çift Yuna'da atak daha fazla oluyor. Çünkü e, savaş çıkan Yuna koymamızın amacı engelekten dolayı. Bizde şu anda engeleklerin hepsi var ve çok güçlü engeleklerimiz var bizim. E, bunlardan çok fazla bonus oluyor. Bakın aldığımız atağa bakın. Atak, artı zarar, hani altmış k altmış k. Hani hepsinden ortalama bu şekilde olduğu için e, biz bu şekilde kullanıyoruz engeleklerimizi. Bu zaten sadece klan zindanında kullanılan bunlar. E, sonra kahramanlara geçelim abi. Bakın şimdi sırf kırmızı kaderiniz var diye kırmızı kader takmayın. E, mesela bizde şu anda buralara dolduracak kırmızı kaderler var ama biz takmıyoruz. Hatta şövalye göstereyim ben size bak. Bakın şövalyede kırmızı kader var ama savaş çıkanda şey var. Sarı var. Bunun sebebi e, biz savaşa çıkanda Yuna kullanıyoruz. Yuna'da e, şey yok. E, S on bir değil. Normalde Hades olsaydı kırmızı kader takabil-, takabilirdik. Daha fazla bonus almak için. Çünkü e, sarı kaderler e, S on bir kahramanlarda, yani şu Hades'te çok düş-, S G düşürüyor. Mesela hatta deneyelim bakalım ama. Şu an beş yüz elli altı. Buraya şunu takalım. İptal diyelim şöyle. Buraya da bunu takalım. İptal diyelim. Bakın yine şeyi alıyor. E, S G'yi alıyor, tamam mı? Buradaki yüzde on üç almadı. Gitti buradan yüzde on aldı. Sal bir beni bir ya. E, S G'si düştü bunun. Bunu geri takalım. Hayır, egzo değil lan. Savaşa çıkan da sen şu. İptal. Bu şekilde geri düzeltelim buraya acı. Tamam. Tamam, atacağım kardeşim, atacağım. Bırak, bırakırsan beni atacağım ama kankacığım. Şerefsiz. Neyse. E, Kuluçkayı da e, boş bırakmayın. Biz kaç bastık böyle? Normalde şey yapılabilir bakın. Ofansif oynamak istiyorsanız, yani agresif oynamak istiyorsanız buraya ölümcül basabilirsiniz. Ama biz e, çar, tank olsun savaşı çünkü. E, tank olsun. Ama hani atağımızı da biz işte Avalon'dan tank kazanırız diye bu şekilde yaptık. Buradaki şövalye, e, diğerinde de ekstralara bastık. Yani normalde buraya şey basılabilirdi. Atak basılabilirdi. Odin yansıtmasından oluyor. Çünkü Odin'deki e, yansıtma şeye göre şu iki atak var ya, doksan iki K ile yüz altmış K. İkisi toplanır, ikiye bölünür, o şekilde yansıtma yapılır. Yani yansıtma bu şekilde çalışıyor. Bunu da bilmeyen varsa burada öğrenmiş olsun. Ee, bir diğeri hazinelerin geliştirilmesi. Ee, arkadaşlar hazinelerin geliştirilmesi çok önemli. Yani dengeli gitmek lazım aslında ama hani e, hazineler yükseldikçe daha fazla kaynak istiyor. Hani artı basması daha fazla, daha fazla zor olmaya başlıyor. Şimdi e, burada benim tavsiyem size serverin başında e, şu Exo'daki atlat, yani ikinci, ikinci sıradakini şey yapın.
Şuraya gideyim. İkinci sıradakini e, kırk seviye yapın. Şuradaki dayanıklılığı kırk seviye yapın. Endo'ya geçin. Endo'da bunu e, altıncı sıradakini kırk yapın. Sonra bunu işte şey yapın. Yani bu bir, altı, en Exo'da da üç ile altı her zaman diğerlerinden bir on level yirmi level önden gitsin. Çünkü e, bunlar dayanıklılık veriyor. Bir de atlat kritik falan veriyor. Dayanıklılık ne kadar yüksekse karşı tarafa o kadar fazla kritik vurabilirsiniz. Veya adam size daha fazla atlat vurabilir. Yani o yüzden hem atlatısınız olsun, hem dayanıklılığınız olsun, hem de kritiğiniz olsun. Yani bu üçü birbirine eşit gitsin. Diğerleri yani çok önemli değil. Olsa da olur, olmasa da olur. Ha, çok zengin bir oyuncuysan bas. Hepsini dengeli bas. Yani biz burada mesela çok para bastık ama dengeli bastık burada biz hepsine. Bak, mesela hepsinin arasında yirmi seviye fark var. Buradakiler de aynen o şekilde. Hatta şunu da yapmamış mıyız daha? Şunu yapalım bari, yapabiliyor muyuz? Tüh, yapma, yetmedi bak. Sinir oldum, onu yapmamazmışım benim. <laughs> Gel buraya. Şunu alalım bir başım şöyle. Şunu alabiliyor muyuz? Oğlum ben bunu elmas harcarım ha bu arada. Acımam. Ya ver işte birader, uğraştırma beni. Oğlum kırk elmas vardı lan. <laughs> Verdiğim elması geri aldım ha. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Word. Ben bunu sevdim. Ş- şunu şöyle alsak tamam. Bu yetiyor mu zaten bundan? Buradan ölümcül de aldık. Şimdi ben buradan neye basayım? Neye basayım? Hmm, şu ölümcüle basabiliriz aslında. Veya Exo'nunkine bassak. Ya lan Exo'nun yeterli ya. Bu şekilde basalım buraya. Şurada ne varmış? Dayanıklılıklar varmış. Şunlara basalım bari buraya. Kuluçkayı hiçbir zaman boş bırakmayın. Hani elinizden geldikçe süresini takip edin. Runik dizileme için abi biz runikler de dönmüyor çünkü. Ya bizim şu anda runiklerimiz yanlış. Ama biz e, şeyden dolayı kullanıyoruz. Bu dirençliler hasar düşürme veriyor ya. O yüzden kullanıyoruz. Hani klan zindanında veya toplu basarda hani nesillere karşı falan bayağı etkili oluyor. Normalde e, şey yapılıyor. Düşük seviyede kalp kullanılıyor. Yüksek seviye, yani orta seviyede direnç kullanılıyor. Daha böyle üst seviyelerde şu çelik zırh kullanılıyor. Çelik zırh, direniş, bir de kalp var. Kalp var mı lan burada bir yerde? Yok. altmış hepsini basmışızdır üstü bize ama. Neyse. Ya bir de şey var. Runiklerin e, özellikleri var, tamam mı? Bakayım bir runik var mı bizde? Heh. Mesela bak burada atak veriyor, ikinci sıra veriyor. E, bu birinci özellikler var ya, birinci özellikler sabit. İkinci özellikler değişken. O yüzden ikinci özellikleri sağlam seçmeye çalışın. Mesela bunun özelliği neymiş? Bunun sarsara, bu çöp, bu değişecek. Ama bunun alt özelliklerinde yüzde elli atlat var. O yüzden biz bunu tutuyoruz mesela. Ve direniş setini kullanmak için. Burada ne var? Ek zarar var ama altlarında yine atlat var. O yüzden bunu kullanıyoruz. Ve yüksek seviyeli, yani kırmızı olduğu için bunu kullanıyoruz biz burada. Daha fazla bonus alabilmek için. Bunun da ek özelliği H P ama yine altında yüzde elli atlat var. Bunun ne? Bunun eksi zarar. Onun da atlatı var. Bunun H P. Bunun da oğlum bizim runikler çok kötüymüş lan. <laughs> Neyse. Yine iyi de aynı dönmüşler.
Şeye geçelim abi. E, kartlara geçelim. Şimdi normalde kartlarda hep şey yapılması lazım. E, gelişmişi açtın mı üst tarafta gitmen lazım, tamam mı? Çünkü üst tarafta şey veriyor sana, atlat atlat veriyor. Bakın burada aktif bu aktif bonusları var. Aktif bonuslarını da atlat veriyor. Ama hani üst taraftan gidiyorsan şey kullanman lazım. E, Bahamut kullanman lazım, tamam mı? Ama alt taraftan gidiyorsan Odin kullanman lazım. Çünkü e, üst taraftan gidip de Odin kullanırsan H P'n çok düşük oluyor. Mesela biz bu alt sırayı açmadan önce bizim H P'miz şeydi, yedi sekizden falandı. E, o Bahamut kullanan kişinin H P'si işte şeydi. Kaç? on iki on üçten falandı. Yani çok ciddi H P farkları oluyordu. Yani şimdi Odin olmasına rağmen altı kullandık biz. Hani bir tık toparladı gibi. Bir tık böyle. Çok çok da değil ama yani şey yapıyor, fark ettiriyor. Kartlar çok kötü. Hani onu göstermeye bile gerek yok aslında ama neyse. Bu idare eder diye taktık bunu. Yoksa öyle kullanmalık değil yani. Kartlar nasılmış? Kartlarımız bayağı kötü ya bizim. Bayağı kötü. Bir tek bu kart var. Bunu da çok şanslı bana getirmiştim ben. Onun dışında çoğu böyle bir şekilde berbat. Ee, buralarda e, şey dayanıklılık tercih ettim. Çünkü B D kartlarında en, en iyi alacağınız şey e, özellikle day- dayanıklılık. O yüzden siz de bunlara dikkat ederseniz daha sağlam olur. Diğer B D kartı ne veriyormuş? Bak diğer kart, kart da H P ile şey veriyor, dayanıklılık veriyor. Bir de artılar veriyor. Bu ne veriyormuş? yüzde üç H P bir de dayanıklılık. Yani yüzde üç olmasına bakmayın. yüzde üç bile sizi bazen yani kurtarabiliyor ya. Da B D verdiği için takmışım. Bu çöp bu. Ya Endo'da e, şimdi bakın. Bir de şey var. E, şans faktörü var. Bu kartları takarken şans faktörü çok önemli. Örnek veriyorum. Sana gidip de işte kritik kartına dört tane şey çıkarsa, hani yirmi beş kritik çıkarsa, tamam mı? dört tane kritik kartına yirmi beş kritik çık-, çıkarsa sen mecburen ortadan yiyeceksin. Mesela bizimkisi gibi. Bizim kritik kartlarına bakar mısınız bir bak. yirmi beş, on beş, bu boş, yirmi beş. Yani üç tane kritikli, kritik, e, kritikli F D F kartımız var. Bizim yukarıdan gitmemiz saçmalık olur. Çünkü bir tane kritik kartı kullanıyoruz burada. Hani bir tane F D F kartı kullanabiliyoruz gördüğünüz gibi. E bizde üç tane var. Ve bonusu da almamız lazım. Yukarıdan alamadığımızı aşağıdan telafi ediyoruz. Yani biz ne yapacağız? Şimdi buradan burayı açacağız. Sonra yukarıdan devam, devam edeceğiz açmaya. Ama e, zaten bunları açmak öyle kolay değil. Yani her birini açmak için iki haftalık zindan yapmak falan gerekiyor. E, birikim yapmak gerekiyor bunların içinde. Burası bu şekilde. Bunlar zaten hep paralı bunlar. Bunları şey yapmazsınız. E, kahramanlarda başka anlatabileceğimiz ne var? Kahramanlarda anlatabileceğimiz... Ha, Tanrıça dizilimi var aslında. Tanrıça dizilimi de önemli. Şimdi oyunda etkinlikler geliyor, tamam mı? Hani tanrıça etkinlikleri falan geliyor.
E, savunmanız çok düşükse şu Ista var ya, Ista tam bir canavar. Yani bu savunmanızı gerçekten uçuruyor. Atlat ve H P veriyor. Hani bu e, sizin seviyeniz, yani düşük seviyelerde çok fazla etki ediyor. Hatta bize e, bizim çarın şeyi var, e, kaç yüz levellerde falan çok eziktik biz, tamam mı? Hani bu şey etkinlikler gelene kadar. Ista geldi. Ista etkinliğinden sonra bizim hesap böyle şey yaptı. Hani kendine gelmeye başladı. Hani para basıyoruz ama ezik kalıyorduk, tamam mı? Ista etkinliğinde bizim egzomuz oturdu. Ondan sonra böyle her şey rutine bağlandı. Her şey yavaş yavaş böyle yerine oturmaya başladı. Bir de hani tanrıçanızı toplarken şuraya bir kontrol edin. Hani anlaşmalarda. Hep böyle bir sonrakini açmak için hazırlanın. Hani örnek veriyorum. İşte mor sınıftan başladın sen, tamam mı? İşte bu Aurora açmak için sana, sana şey istiyor. Artı iki e, şey istiyor. Anna istiyor. Anla'yı artı iki bas bırak. Hatta şu ar, a, normalde bunu açma bile. Biz bunu bildirim gelmesin diye sildik. Onun kaç yüz lirayla falan sildik onu. onu. E, sonra işte Norin'i açmak için işte onu artı iki yap, bunu artı iki yap falan filan. Bu şekilde ilerleyin burada. Ha, bir de bu şey var ya, e, Athena ve şey Valkyr. Ya Valk, bunları aslında almanız önemli ama e, şeyden almayın bunları. Tanrıça etkinliğini almayın. Bunlar çünkü çok, çok saçmalık. Bunu oyuna toplay-, toplayabiliyorsun. Mesela bak. Biz şuradan bir yenileme atalım. Geliyor mu bunlar? Şunu alalım da bir. Gelmedi. Bak mesela Valkyr geldi. Deli gibi atıyor bunlardan. Hani biz ondan bayağı almıştık hatta. Ee, sizin hani etkinliklerden en acilinden alabileceğiniz şey birincisi şu melodi. Şuradan göstermiyor gerçi. Şu melodi. Melodi çok önemli. E, çünkü bu e, size şey yapıyor. Müzik aletinde akort veriyor. Akortta hani basmak yani bayağı şey yapıyor. Hesabı etki ediyor. Bak direkt sana beş K atak veriyor. Karaktere de işte yüz, yüz elli K P veriyor. Ki bir de bunu şey yapıyor. Hani e, müzik aletini iki yaptığında tekrar savaşa çıkan akort basıyorsun. üç şeye etki ediyor. Endo etki ediyor. dört egzo etki ediyor. Bir de hani e, sonra onu geliştirince hani o şey var ya, etkinlikteki en altta şey var, yani parça var. Onu alıp bastığında e, müzik aleti dönüşüyor. Sonra Hamanife'ye geçiyor, tamam mı? Hamanife tanrıçasını alıp akortlayabiliyorsunuz. Biz mesela burada şey yaptık. E, karakterle savaş çıkan akort ettik. Bir sonraki etkinlikte e, şey yapacağız. Biz bunu açacağız. Şu anda yirmi beş tane var. Ya bunlara kaç tane gidecek? elli, elli müzik aleti parçası sonra bizim e, müzik aleti üç olacak ve Endo'ya da akort yapacağız. Ya mesela bu bir örnek. Ve taş etkinlikleri de çok önemli. Hani taş etkinliklerini, yani taş etkinliklerinden iyice bir faydalanmanız lazım. Çünkü oyunun bu var ya şey, nasıl diyeyim, yüz elli, yani yüz kırk yüz elli arasından sonrası hep böyle şey istiyor. Ee, bonus zarar, bonus bağışıklık. Ya bonus bağışıklığı isten bonus zararın kalmayınca adamlara hasar vuramıyorsun. Böyle yani dengeli gitmen lazım şu anda da mesela. Bizim mesela kaç K varmış lan şu anda? Statülerimizi gösterelim bakalım. Bir neymiş?
seksen K, seksen iki K dayanıklılık, seksen K atlat. Yani şu anda bizim dayanıklılığımızı kıramayacağı için <laughs> atlatımızı da kimse yani şey yapamıyor, kıramıyor. Ya zaten şu an şu anda norm-, bizim normal şey, e, atlatımız doksan K falandı. Ben bunu düşürdüm. E, H P kartı takmak için H P'mizi arttırdım. İşte dayanıklılığımızı arttırdım. O kendini bir şekilde yani amort etti o. Bağışıklık bu arada yetmiş yediymiş. Ben bunu seksen diye biliyordum. Ama hani basılacak şey var herhalde orada. Ejderhada bakayım mı? Gerçi gözükmüyor ki burada şuradan. Şöyle yapayım ya, göstersin. Çık gir yapalım. Göstermiyor. Ya işte ye-, yeni yeni P M T olması lazım ya. Bak işte bu, sevmiyorum bu özelliği ya. Dur lan, ne varmış genlerde? Duru'ya bir şey atmış bu. Ha, gen atmış. Kratos Tula eşleştirmiş. Şunu da eşleştirelim bari zaman. Hey bak, genleri göstermemiştim bir önceki videoda. Onları göstereyim. Bir de genlerde şeye dikkat edin. Ee, şu şey var ya, yeniden yükleme var ya, bunları biriktirin. Bunlar ileride <laughs> gerçekten aradığınız özellikler. Çünkü ileride, e, hesabınızı artıra basmanız lazım oluyor. Bunları da hani elmasla basamazsınız. Burada çünkü yirmi beş istiyor. Bak mesela buradan atayım ben, tamam mı? Şu an değiştirmeyeceğim ama hani atayım yine sizin için. yirmi beş istiyor yani. Değmez ya. yirmi beşe yani elmas vermeye buraya değmez. O yüzden hani, e, serverin başında bunları biriktirin. Altından önce yenileme atmayın oraya. Ha, eksi zarar veriyormuş mesela bu yüzde yedi. Bu aç bunu kapat. Ne var şurada? Karakter artı zarar var. Bu bizi birazcık daha tutar. En azından kırmızıya kadar. Eksi zarar. Bunda şey yok. Dayanıklılık bu da tutar. Bu da tutar. Ya böyle böyle işte şeyler. Boş beleş şeyler. Ya oyunun bir de ilerleyen kısmında şey var. E, sıralama var. Ekipmanda hani bu şey yapıyorsunuz ya. E-kız muhabbeti var ya. E-kız muhabbeti var. E-kız basıp da ekstradan özellik alabiliyorsunuz. Onun da bilginiz olsun. Şurada eksi veriyor. O da önemli aslında. Basmak lazım. Bir de şu şey var ya, yarmalar falan var ya. Yarmaları geldiği gibi yapmayın. Bekleyin. Harcama etkinliğini yapın. E biz de biliyoruz şu anda basıp hani S G'yi almıyor ama bunları harcama etkinliğini yapmak çok daha mantıklı. Çünkü şu anda bir basması yedi yüz istiyor. Yani yedi yüz de az buz değil yani ya. Ve kesinlikle ve kesinlikle bineğinize elmas harcamayın. Zaten fasulyeden size deli gibi atıyor. Bu arada size fasulyeyi tanıtayım. Hani tanıtayım derken kaç levelde patladığını söyleyeyim ben size onu. Şu şey var ya, doksan beşinci kat. doksan beşinci kat şey istiyor. üç buçuk M S G istiyor. Şu, e, üç M istiyor galiba. Aynen üç M'de bu patlıyor. Bu iki buçuk M'de patlıyor. Bu iki M'de. Bu bir buçuk M'de. Bu bir M, bir M iki yüz lira falan herhalde bu da. Diğerleri de kolay şeyler zaten. Ee, başka kart. Kart tam beş buçukta patladı bizim. beş buçukta açılıyor bu. Bu. Bu alt, altıda açılıyor bu tam. Bu. Buna biz de açacak işimiz ya. İzin veriyorlar mı bakayım bir de. Yok, izin, izin vermiyor. Vermez ki ama. Niye versin?
Bak mesela biz bu şarda bile bayağı şey yapmışız ya. Neyse ya, bu videoda başka anlatacak bir şey yok aslında. Yani kahramanlarla ilgili hani anlatacaklarımız bu kadar. Birazcık da genlere eşik çünkü hani genleri normalde anlatmayacaktım ama genler de bazen karaktere etkiliyor, e, karaktere, kahramanı falan etki ediyor diye onları da anlatmak istedim. E, bugünkü kahraman tanıtımı da bu kadar. Hani merak ettiğiniz bir şey varsa yine yazın, söyleyin. Ben size yine yardımcı olmaya çalışayım. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.